Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir e, görüntünü yepyeni bir fotoğrafı yeni fotoğrafı sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar Özge Ağız'ın sevgilisi Burak Berkay Akgül'le olan yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyorum ikilinin her zaman romantik yepyeni tatil fotoğrafları çıkıyor ve tatilden olan görüntüleri sizlerle paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar ve e, ikilinin ailesiyle ve kendi özel hayatlarıyla yepyeni yeni e, sosyal medyada paylaşımlarıyla dikkat çekiyorlar ve ikilini herkes çok yakıştırıyor. Yeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de Burak, Berkay, Akgül ve Özge hızı seviyorsanız sen yorum kısmında yorum yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Sizlere ikilinin romantik, çok güzel e, yeni çekilmiş fotoğraflarını sizlerle paylaşım edeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, takipte kalmayı unutmayın yeni görüntüler olacak. Takip edin ki